Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Boğa burcu ve yükselen Boğa burcu için tarot açılım yapıyorum. Tarot açılımımız Ocak ayı ilgili olacak. Bakalım Boğa burcu Ocak ayında neler öngörülüyor, bakalım nasıl geçecek bu ay sizin için. iki bin yirmi beş yılı ilk ayım sizin için nasıl geçecek bakalım arkadaşlar. Ee, Boğa burcu bakalım Ocak ayında sizin için neler bekliyor? Hangi değişimler, olaylar, gelişmeler bakalım. Boğa burcu niyet ediyorum, yükselen Boğa burcu niyet ediyorum, abonelerime niyet ediyorum ve her izleyiciye şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Evet, başlıyoruz. O büyücü kartı. Birinci kartımız büyücü kartımız ne demek? Bu ay senin için sihirli bir ay olacak Boğa burcu, bunu unutma. Ne demek? Sihirli değnek sana veriliyor. Bazı kendi hayatını kendiniz yönetebileceğinize ve unutmayın. Eylemlerinizi, söyledikleriniz, verdiğiniz kararları sizin hayatınıza şekillendirecek ve bu konuda dikkat edeceksin. Ayrıca buradan görüyorum bazı kova burcu, boğa burcu bazı konularda hazırsınız diyor. Bir şey yapmaya, bir şey başlatmaya hazırsınız. Ee, ve size öyle söyleyeyim. Hazır olduğunuz konuları, başlatmak istediğiniz konularda başlat, Ocak ayında bunu başlatacaksın. Bak, ertelemeyeceksiniz. Çünkü kartlarımız diyor ki yeni başlangıçlar için hazırsınız. Ee, bir şey yapmaya, bak burada ne gibi bir şey yapabilirsiniz? Mesela yeni bir proje, bir yeteneğiniz var. Bu yeteneğinizi geliştirmek mi istiyorsunuz? Kendinizi bir yönde bir yerden göstermek istiyorsunuz. Belki bir şey değiş, iş, e, iş mi değiştirmek istiyorsunuz? Artık bu konuda hazırsınız. Diyor ki kartları yap. Her türlü imkanları Ocak ayında olacak. Yeter ki bu imkanları kullan. Bu imkanları bir şey değiştirmek için kullan. Hayatını değiştirmek için kullan. E, ve ayrıca buradan görüyorum bak Boğa burcu Ocak ayında öyle bir insanlarla bak çeşitli bir insanlarla bir iletişiminiz olacak. Bu insanlar bak sizde merak uyandıracak. Ee, o insanlar da keyif alacaksın ve insanlar sende keyif alacak. Bak büyücü kartı, sen bir e, önemli bir insan olacaksın. Çevre içinde etkili bir insan oluyorsun bak. Boğa burcu etkili bir insan ve insanlara e, bilmiyorum senin söyledikleri, senin yaptıkları etkiliyor buradan. Görüyorum bak e, normal bir sırada bir insan değilsiniz bak. Öyle olmanız gerekiyor. Her zaman bak ön planda olmalısınız. Büyücü kartı her zaman bak öyle söyleyeyim. Bazı yönetimi nerede olursa olsun bak yönetim sizin elinde olsun. Öyle söyleyeyim.
Evet, iletişim de bak, iletişim konusunda burada bazı şey söyleyebilir. Evet, iletişimimiz güzel olacak bak. Ee, insanlar bak senden zevk alıyorlar, seninle görüşmek, sende bir an bir ar, aynı ortamda bulunmak hoşuna gidiyor Boğa burcu. Evet, kupa altısı hem her konusunda bak duygusal olarak bütün duyguları karşılanıyorsun. Hep seviyorsun, seviliyorsun. E, ayrıca geçmiş bu gösterebilir arkadaşlar. Geçmişinize eski bir arkadaşı, eski bir sevgili tekrar iletişime, e, belki o çok da unuttuğunuz bir insanlar varsa hayatınıza, bunlar Ocak ayında tekrar iletişime geçebileceğinizi görüyorum. Ve kupa altısı ayrıca çocuklarınız varsa buradan görüyorum çocuklarınızı daha çok ilgi gösteriyorsunuz. Çocuklarına ilgileniyorsunuz. Çünkü bu çocuklarınıza ilgi ihtiyacını var. Çünkü bu kart burada çıkıyorsa demek ki çocuğunuz böyle bir çocuklarınıza böyle bir ihtiyacınız olacak ve daha çok çocuğunuza ilgilenmeniz gerekecek görüyorum. Kupa altısı buradan görüyorum bak bir geri dönüşler olabilir dediğim gibi. Geri dönüşler birler ne demek? Özellikle aşk konuda bir sıkıntı yaşadıysanız, bir ayrılıklar yaşadı. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar, özür dilerim. Evet, kupa altısı burada başka ne söyleyebilirim? Evet, sevileceksiniz. Sevginiz eksik olmayacak etrafınızdaki insanlarla ve sen bunu görüyorum, sevgi göstereceği. Dediğim gibi geri dönüşler olabilir. Ne demek? Eski sevgili, eski partnerin geride tekrar iletişim görüyorum. Tekrar iletişimimize geçebileceğinize. Evet, Tılsım Kraliçesi. Hmm. Tılsım Kraliçesi güzel bak, bu Boğa burcu sizin kartınız. Sizin e, sizi temsil eden bir kart. Sizin e, burcunuzu temsil eden bir kart. Ve Tılsım Kraliçesi buradan görüyorum gayet verimli bir, sizin için hem finansal konularda verimli bir ay görü, e, olacak. Çünkü görüyorum bak, beni izleyen Boğa burcu finansal konularla güçlüsünüz bak, bağımsızsınız. Ve parayı iyi yönettiğinizi görüyorum burada. Ayrıca mal mülk meseleleri olabilir. Mal mülk meseleleri bu belki ne demek bir? Belki ev satmayı düşünüyorsun. Bak bunda bir düşünceleriniz var ama sanki şu an hazır değilsiniz. Bak Oğlak Burcu diyor, pardon Boğa Burcu Ocak ayında e, böyle bir imkanlar olacak belki ev satın alabilmek için e, böyle bir e, ya da kira e, kira kontratları yenileme, yenileyeceksiniz ya da belki ev değiştireceksiniz. Bak mal mülk meseleleri ön planda olacak. Ayrıca Tılsım Kraliçesi buradan görüyorum. Sizin ay nasıl Ocak ayı bak pratik e, pratikliğinizi e, ve becerilerinizi çok iyi olacak. Bak her şeyi dört dörtlük yapacaksınız. Bak her işinizi, her önde, her konudan bak buradan her şeyi idare ettiniz, iyi yönettiniz. E, o, e, Ocak ayında Boğa burcu.
Asa ikilisi burada <clears throat> bazı bak vermeniz gereken kararlar olacak bak. Asa ikilisi bu ne gibi kararlar arkadaşlar? Bu kararlar belki risk taşıyabilir. Belki risk almanız gerekecek görüyorum. Ee, birazcık kararsızlık var. Çünkü biraz neden kararsızlık var? Bazı risklere girmeyi istemiyorsunuz bundan dolayı. Asa ikilisi tekrar görüyorum arkadaşlar. Bu kart büyüme, büyüme, gelişme gösterir. Ne demek? Özellikle finansal konularla burada bir büyüme ve gelişme, güzel bir gelişmeleriniz olacak. Ne demek? Bir artışları görünüyor belki. Özellikle bak Boğa burcu, bak sana öyle söyleyeyim. Yine de dedim, unutmayın ki Ocak ayında mutlaka elinize para olacak. İster çalışın ister çalışmayın. Buradan görüyorum size finansal olarak özgür, özgürlüğünüzü görüyorum. Tabii ki çalışanlara daha çok bunu daha çok gelişmeler olacak. Ne demek? Bir zam alıyorsunuz ya da mesela çalışmayın için başka türlü bak başka bir geliriniz var görüyorum burada. Ama yeni çalışmayanlar varsa burada baktı büyücü kartı bir işe girmek için bir imkanları olacak sana. Evet, Tılsım Prensi burada tekrar görüyorum bir eğitim konusunda. Tılsım Prensi bak ya da iş iş konusunda bir haberleriniz var. Güzel bir haberleriniz. <clears throat> Devam ediyoruz. Şimdi bu destemize geçelim. Evet, kitap. Bak kitap ne arkadaşlar? Eğitim gösteriyor. Demek ki e, bazı bu burcu eğitim konusuna, biraz bilgi konusuna kendinizi biraz geliştirmeniz gerekiyor. Bazı şeyler belki yenilemeniz gerekiyor. <clears throat> Bilgi yenilemeniz, bilgi güncellemeniz. Birileri belki yeni bir kurslara bir şey katılmak isteyebilir. Bak bu konuda çok verimli bir ay. Ve e, kitap ne demek arkadaşlar? Gizemler. Bazı şeyler ortaya çıkacak görüyorum. Bilmediniz, duymadınız şu an kadar. Evet. <clears throat> Gizemler ne ilgili çıkacak? Akrabalarınızla ilgili. Aile içinde. E, bu kart ağaç kartı arkadaşlar. E, bak size öyle söyleyeyim. Sağlık konusunda iyisiniz. Bak bu sağlık kartımız. Gayet sağlık konusunda iyisiniz. Vücudunuza gayet dirençli. E, ve sağlık ilgili her şey yoluna gelecek. Ayrıca bu kart bak bir şey dediğim gibi gizemler, bu aile içinde bazı gizemler ortaya çıkacak. Akrabalarınızla ilgili. Ya da eğitim bak eğitimi başlatıyorsa belki bunun bir şey bak sağlık alanında bir kurs almak şey olabilir mesela. Biraz sağlık alanı gösterir. Ne demek? Belki bir şey olabilir. Kozmetik alanından bir kurs, kurs almak isterseniz bak bu konuda çok iyi olacak. Bak faydasını göreceğiniz.
<clears throat> Güneş kartı. Güneş kartı güzel bir arkadaşlar. Sağlık konular. Bak bir gizem. Belki birileri için burada bir ortaya bir hamilelikler olabilir. Bak Boğa burcu. Hamilelikler görüyorum. Ya da çocuk yapmak için çok uygun bir zaman görüyorum. Sağlığınızı çok iyi görüyorum. Çok iyi arkadaşlar. Boğa burcu böyle çocuk isteyenler varsa bu, o, o çok aydın aydınlık ay, ay çok başarılı bir zaman size öyle söyleyeyim. Kusura bakmayın. Ve güneş kartı diyorum bak pozitif olaylar çok olacak hayatınızda. Ve her zaman bak bu pozitifleri pozitif olmaya çalışırım. Her olayı pozitif bakmaya çalışırım. Ve bu pozitiflik sayesinde üzerine pozitif enerji, şans çekeceksiniz. Bak bu unutmayın. Bu çok önemli. Bu e, pozitif enerji hiçbir zaman kaybetmeyin. Ve inan ki her zaman yanınızda e, bu şans olacak. Bak siz pozitif olursa, pozitif olaylara bakarsa her önde. Daha, daha çok yükseleceksin bak. Daha çok yükseleceksin. Ve ayrıca güneş kartı bir yükseliş gösteriyor arkadaşlar. Ee, özellikle bu finansal konularda bir yükseliş ee, ve bazı sonuçlar, beklentileriniz ve son beklentinizle ilgili sonuçlar, başarılı bir sonuçlar. Beklentiniz yoksa güneş kartı her zaman <clears throat> de yeni başlangıçlar. Bak buradan e, yeni başlangıçlar yapmak için arkadaşlar çok uygun bir zaman, güzel bir zaman görüyorum. Onun için yeni bir şey başlatmaya düşünüyorsan bak Ocak ayı e, bu konuda çok iyi. Evet, bir de yılan var. Ne demek? Yılan arkadaşlar her zaman bir tel düşmanlar. Ama güneş kartı ne demek? Düşman, düşmanları zayıfladığını gösterir. Bak Boğa burcu düşmanlar varsa burada güneş kartı seni yükseldiği için düşmanları zayıfladığını gösteriyor. Ama yeniden düşmanlar varsa onlara karşı tedbir alacaksınız. Ama e, ya da öyle söyleyeyim, hani düşmanım yoksa dersen, bazı dediğim gibi bazı insanlar düşmanlıkları gerçek yüzünü ortaya çıkabilir. Bak güneş kartı bazen şeyler aydınlatır. Ya düşmanlarınızla ilgili sorunlarınız var, vardıysa bunu Ocak ayında çözebileceğinize görünüyor. Evet, burada bir yön, bir karar vermeniz gerekiyor. Devam ediyoruz. Şimdi bu destemizi alalım. Bu da kehanet, meleklerin kehaneti.
Hmm, yolculuk. Valizi hazırlayın, bir yere gidiyorsunuz. Bak valizeleri aldınız, gidiyorsunuz. Yolculuğa gidiyorsunuz. Nereye gidiyorsunuz arkadaşlar? Boğa burcu. Yolculuğunuz var. Ee, belki memleketine yolculuk var Ocak ayında. Evet. Doğduğunuz yerlerde belki doğuş yolculuk olabilir. Evet, tapınak yolu. Birileri için yolculuk arkadaşlar, kutsal yerlere gidiyorsunuz bir birler öyle söyleyeyim. Tapınak yolu. Ya da bir yolculuk, nereye gidecek bu yolculuk? Huzur bulduğunuz yere gideceksiniz. Bilmiyorum huzur bulduğunuz yerleri nerede? Oraya gidiyorsunuz. Yolculuk ayrıca bu ayrıca kartları ne söyler? Boğa burcu doğru yoldasın. De bak bu şu an seçtiğin yolu, yürüdüğü yolda ne bileyim doğru yolda olabilir. Çünkü sonunda bak tapınak yolu, huzur bulacağınızı, kutsal senin için bak önemli bir yerlere varacağınız, varacağınızı görüyorum. Tabii ki birileri için bu bir kutsal yerlere yolculuk ya da huzur bulduğunuz yerlere gideceğinize gösterir. Evet, çağlarının şifacı. Bu kartlarımız şifa kartı. Ee, buradan görüyorum bak. E, evet, sağlık ilgili bir e, yollarınız olabilir. Mesela sağlık sorunuz varsa bunu ne demek? Sağlık bulmak için önemli kutsal yerleri belki ziyaret edeceksiniz. Ee, ve çağlarını şifacı görüyorum. E, bazı olayları, bazı durumları, güzel olaylar, özellikle gibi yolları, gezmeleri, kutsal yerleri ziyaret etmeli, memleketlere dönmeli. Bu da sizin için bak şifa olacak sana, öyle söyleyeyim. Hayatına bir eh, huzur getirecek ve şifa kartı ne demek? Bir sağlık ilgili durumlarınız varsa bu şifanızı bulacağınıza gösterir. Takdir. Ayrıca takdir yolu görüyorum. Bak tabii kendinizi bazı konularda takdir edileceğinizi görüyorum. Bir şeyiniz, istediğiniz şeyler ulaşacağınıza bak bu gülü elinizde tuttuğunuz gö gösteriyor. Ama bu gül tuttuğunuz tutana kadar yolunuz bakar mısınız? Hep dikenler içinde ne demek? Bazı şeyler ulaşmak için kolay olmayacak. Ama buradan e, inan ki cesaret ve ısrar, inat, inatlık seni hedefine ulaştıracak ve inan ki sonunda şeyler ulaşacaksın. Bakın bir kart daha alalım. İkinci çakra baş melek Ariel. İkinci çakra arkadaşlar e, bu e, göbek Göbek deliğindeki çakra. Bunu sindirim sistemi dikkat ediyoruz. Sindir, e, üreme organlara dikkat ediyoruz. Ve bazı e, arkadaşlar bu ikinci çakra güven, güvenimizi gösterebilir. Ve ayrıca arkadaşlar bu bir kart yaratıcı olmanıza, yaratıcı olmanıza davet eder. Ne demek? Yeni yaratıcı projeleri, yaratıcı, biraz daha yaratıcı olmanız gerekir. Özellikle yaptığın işini biraz daha yaratıcılık kullanacaksın. Bunun sayesinde bak e, güzel bir, bunun sayesinde bak yaratıcılık sayesinde yeni proje başlatacaksın ve inan ki bu yaratı, yaratıcını yap, bu yaratıcılık işini inan ki ödüllendirecek. Ve güven dedim ki burada güven bak bir düşmanların güvenmeniz düşman insanlarla karşı tedbirlerinizi almanız gerekir. Bu ikinci çakra şey soruyor bak insanlar sana yakın olacak bak. İnsanlar sana yakın olacak ve bu yakın bu sen de olma, yakın olmak isteyenler varsa bunlara bu bunu diyor ki bunları gönlü aç diyor, bunları sen de onlara karşı yakın ol diyor. Ve sindirim sistemi ve dekorasyon üreme organları dikkat ediyoruz. Buna bazı bak sorunlar olabilir. Ne demek bu ya da bu bu sorun yaşayanlar varsa bunu ne demek bir şifa çıkardı. Şifanızı e, olacağınıza gösterir. Bak bu tapınak yolu bak e, özellikle demek ki bu bazı şeyler ikinci çakra bu ne demek bir onlar ilgili sorunlar yaşıyorsunuz mesela e, mide sorunları tedavi görüyorsun hala e, hala çözemiyorsunuz bu sorunları. Ya da dediğim gibi üreme organları ilgili. Bunları bak tedavinizi yanıt vermiyorsa bu ne demek? İkinci çakra sıkıntı var. İkinci çakra alıverme dengesi bozuldu. Onun için ikinci çakra e, daha çok önem vermeniz, ikinci çakra üzerinde çalışacaksınız. Şifa bulacaksın Allah'ın izniyle. Arkadaşlar açılımımızı sona erdim. Çok uzadı videomuzu. Size güzel bir ay, sağlıklı, mutlu, sevdiklerinizle beraber bir ay geçirmenizi diliyorum. Sizin rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.